Bu arada kendimizle ilgili özellikle hani ben kendi takipçilerimden de biliyorum, işte danışanlarımdan biliyorum. Daha çok kadınlar meraklı, kadınlar izliyor. Tabii erkekler de çok çoğaldı, o ayrı. En çok değersizlik duygusunu fark ediyorum. Yani hak etme duygumuz eksik. Değersizlik duygusu da kendine acımayı ve hak etmiyorum duygusunu getirerek aslında bizim kendimizi bilmemizi engelliyor. Bak, bilmemizi. Çünkü insanlar kendini bu etten kemikten beden sandığı müddetçe zaten gerçek anlamda şey yapamayacaklar. Yani kendilerini olduğu gibi kabul edemeyecekler. Ama öyle bir zamandan geçiyoruz ki insanlar bunun ötesindekini de artık algılamaya, o dalga boyunu da fark etmeye başladılar. Sezgilerle, rüyalarla bir şey oluyor. Adını koyamıyorlar. Ne oluyor bilmiyorum ama bir şey oluyor diyorlar. Çünkü biz buraya kendimizi bilmeye geldik. Başarılı olmaya değil, zengin olmaya değil, şöhretli olmaya değil. Biz kendimizi bilmeye geldik. Kendimizi bilme yolculuğunda işte bak bu hikayeleri, evet bir çekim yasası var, evet iç dış, bunları zaten anlatıyoruz. Evet istediğimiz her şeyi almak istiyoruz, yapmak istiyoruz ama bütün bunların ötesinde, bütün bunların oyuncak gibi, ya bu oyuncağı kullanacağım, kullanacağım ama sonunda şunu soracağım. Başka? Çünkü ben hala boşluk hissediyorum. Bir boşluk var, bilmiyorum diyeceksiniz ki şu anda da diyor birçoğunuz. İşte o zaman o içinizdeki ben buradayım diyecek. Ben buradayım. Sen beni arıyordun ya. İşte bak <laughs> senden konuşuyorum diyecek. İşte o noktada hepimize bize düşen gerçek benimizi keşfetmek. Çünkü gerçek benini keşfedenin kendini sevmemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Ama dersen ki vallahi bu benim boyum bu kadar. Boyuma göre biraz kiloluyum galiba. İşte burnumda biraz yamuk gibi, saçlarım da döküldü dersen hiç kendinle barışma şansın yok.
Ve kendini sevmeyenin Yaradan'ı sevmesi, yaratılanları sevmesi mümkün değil.
Mümkün. Kesin.
Çünkü ben onun bir parçası ve onun esmalar yumağıysam, ben kendimi sevmiyorsam zaten benim Serpil'i sevmem mümkün değil. Çocuklarımı sevmem mümkün değil.
Evet.
Sevgilimi, kocamı, karımı sevmem, annemi sevmem mümkün değil. Bir bunu anlayabilsek.
O da olacak. Yani olacak derken herkes kendi tekamül hızında ilerliyor. Çünkü ben de kendime baktığımda bak birçok şey anlatıyorum da sadece bu zamanlara gelene kadar başına 50 kere vurulmuş, anlamamış, düşmüş, kalkmış, düşmüş, kalkmış.
Hala düşüp kalkıyoruz, evet.
Bu deneyimlere ihtiyacı varmış. O yüzden yani bir an önce uyanın arkadaşlar, böyle bir şey de yok. Yani onun zamanı bellidir. <laughs> Hani ne zaman tam olacaksa olması gereken zamanda zaten Allah o kalp gözünü, gönül gözünü zaten açıyor. Hani orada bir yok. Öyle bir çabamız da yok. Çabamız ne? Çabamız sadece şu. Ya bir arınalım. Hiç değilse şuraya ayaklarımız basıyorsa bu dünyaya, yani bir ayağımız buradaysa işte şurada huzurlu yaşayalım. Bu huzurla erişmemizin yolu da huzurla birlikte hani isteklerimiz de var ya, onumuz da olsun, şu da olsun, bu da olsun diyoruz ya. Bunun yolu da yine kendimizden geçiyor. Hani bir şey istemekten bahsediyoruz ya arkadaşlar. Bir şey istemenin sırrı ne biliyor musunuz? İki kelimeyle söyleyeceğim. Bunu 3 saat, 5 saat gene konuşuruz. Saf enerji. Saf. Ne demek saf? Kalbinin üzerinde bir toz zerresi olmayacak demek. Ne demek o?
Müthiş.
Ya burası öyle olacak ki senin gözünden birine bakarken bir gölge geçmeyecek. Gölge. İşte o zaman var ya, gözünü kapa, kur resmi içinde, aç, resim orada. Kur, aç, kur, aç. Ha o noktada zaten hep senin için yaratılmış olduğunu, senin emrine amade olduğunu bildiğinde zaten o arzun, böyle deli gibi bir arzun da kalmıyor.
Gerek duymazsın zaten.
Zaten huzurluyum diyorsun, ben böyle iyiyim diyorsun. Sen böyle iyiyim dedikçe zaten geliyor. Şikayet ediyorsun. Ben de diyorum ki şikayet eden aslında Allah'a şikayet ediyor. Sen Allah'tan ne gelirse razıyım demiyor musun? Hayır da içeride ondan diyorsun. Sonra şikayet ediyorsun. Ben de diyorum ki çıkar şikayet hayatından. Bak neler oluyor. Bak sadece şikayet çıkardığında bile hayatınız değişir. Nokta. Saf enerjiye geliyorum tekrar. Saf enerji ne? Yalan söyleme. Kimseyi yargılama. Ve ne istiyorsan şöyle iste. Ben verilir ya da verilmez. Hayrım olduğunu biliyorum.
Ve Allah benle benim içinde benden konuşuyor. Benim ne istediğimi bilmiyor mu? Biliyor. O zaman benim ona yapabileceğim en büyük şey ne biliyor musun? Sadece şükürdür. Şükür. Şükür, şükür, şükür. Kabul, kabul, kabul. Günde herhalde bir gün içinde işte ofise giderken, gelirken, arada yürürken herhalde 100 kere kabul diyorsam 100 kere şükür diyorum. Ne olsa içimden bir bakıyorum kabul çıkıyor. Bir bakıyorum şükür çıkıyor. Bir kabul çıkıyor, bir şükür çıkıyor. Bundan daha güzel bir deneyim de yok. Ama hepimizin şeyi şu noktaya gelmemiz lazım. Herkes ona çalışsın önce. Rastgele düşünmeyi bırakıp şu
Zihin kontrolü.
zihni kontrol edebilme noktasına. Hocam nasıl olacak? Vallahi oluyor. Billahi oluyor. Yani bir 20 gün, bir ay sen kararlı bir şekilde niyet et. Negatif düşünce geldiğinde kes. Gelecekle ilgili bir korku geldiğinde kes. Bir pişmanlık geldi kes. Yani hep ne zaman gelse kes. Daha az gelecek. 100 geliyorsa 10 gelecek. 10 geliyorsa 5 gelecek. 5 geliyorsa 2 gelecek. Ve bunların büyük bir kısmı kendi içimizde konuşma olarak geliyor. Yani niye yapamıyorum, neden olmuyor, nasıl olmuyor, şöyle mi olmalı, böyle olmalı. Bunların hepsi zaten zihnin zırvalıkları. Ben öyle diyorum. Yani zihin aradaki bir arayüz gibi, öyle diyeyim. Ve bu zaten
Arayüz zaten.
yani kim olduğumu anlamamı da engelliyor. Hani bu burada duruyor. Peki zihnimi aşabilir miyim? Vallahi aşarım. Hem de öyle güzel aşarım ki onu emrime amade ederim. O zihni bembeyaz bir kağıt haline getirir. Onun üzerinde hangi filmi görmek istiyorsam o senaryoyu yazarım. Yeter ki o zihni yönetebilecek noktaya geleyim. Sırası gelmişken arkadaşlar burada bir şey de söylemek istiyorum. Çok bireysel terapi yaptığım için söylüyorum. En çok özgüven, özdeğer sıkıntılarıyla karşılaşıyorum. Ne var özgüven, özdeğerde diyorsanız, vallahi frekansınızı düşüren en güçlü şey o. Ben Kadınlar Günü'ne özel dün bu çalışmanın tamamı 700 lira falan da herhalde zannediyorum 700 liraydı. Yarı yarıya düşürdük <clears throat> bunu dün. Bugün senden canlı yayın yapacağım diye bugün ya da zannediyorum yarın da devam edecek. Almak isteyen arkadaşlara söylüyorum. Buradan çok rahat söylüyorum çünkü 17 saatlik bir çalışma var orada. 350 lira. 10 saatini sesli olarak anlatıyorum. Kendimizi nasıl severiz, nasıl güveniriz. 7 saatini videolu olarak anlatıyorum.
Bir şekilde hani kendi üzerinde çalışmak isteyen arkadaşlara bahsediyorum özellikle. Bundan faydalanabilirler. Ya da daha sonra imkanları olduğunda normal fiyatından alırlar. Böyle zaman zaman indirim yapacağım. Söylemeye çalıştığım şu. Özgüven, özdeğer diyorum ya. Kendimizi sevmiyoruz. En çok gördüğüm o. Kendini sevmeyen de en düşük frekansta gezdiği için bu katın en alt katında en düşük frekansı yayarak sonra gelip diyor ki neden aynı şeyleri yaşıyorum? Neden hep aynı filmi görüyorum? Neden kendimi hep bu çukurun dibinde buluyorum? Ben de diyorum ki CD takarız ya böyle. Hep aynı CD'yi takıyorsun, aynı filmi izliyorsun. O zaman gel o CD'de bir ne yazdığını gör. Sonra o CD'yi yeniden yaz. CD'yi yeniden tak. Bak ekran değişecek. Sen bile şaşıracaksın ekranın değiştiğine. Bakın kelimelerinizi değiştirin, hayatınızı değiştirin. Alın elinize bir kalem kağıt. Bir arkadaşınla oturdun. En yakın arkadaşınla. En çok ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun ona? Onu anlatırken kendinle ilgili ne anlatıyorsun? Ya da arkadaşına sor. Sence ben bu konuda nasılım de. O da sana söylesin. Bak onların hepsi sinyal. Kendine dair en çok hangi kelimeleri kullanıyorsun? Ben bu konuda beceriksizim. Ben ticaretten anlamam. Ben para bir türlü kazanamıyorum. Ya parayı elimde bir türlü tutamıyorum. Örnek. Uzun ilişki kuramıyorum. Geliyorlar ve gidiyorlar. Başlangıçta hepsi iyi, sorun olduğunu bir anlamadan gidiyorlar. Bende bir yanlışlık var. Bende bir eksiklik var. Benim bir şeyleri düzeltmem lazım. Biliyorum hocam ama uygulayamıyorum. Neler, neler, neler. Paraya dair. Neler, neler, neler. Atın çöpe. Bakın güzel haber. Yazın bir kağıda yakın. Bak sadece yak.
Çok güzel.
Dönüştürme diyorum. O bile çok kuvvetli değiştiriyor ya. Sadece yak. Böyle bir bardağın içinde ya da bir kavanozun içinde yak. Ve de ki kendi kendine bunu yapabilirsin. Benim iradem zayıf. Hayır, senin iraden güçlü. Düşünce gücünüz çok güçlü. O kadar güçlü ki sabahlara kadar istediğinizi yiyin. Kilo alma düşüncesini aklınıza getirmezseniz kilo almazsınız. Düşünce gücünüz o kadar kuvvetli ki, o kadar kuvvetli ki bu soğukta ben yarın hastalanırım deyin, yarın hastalanırsınız. Her şey zihinde olup bitiyor arkadaşlar. <laughs> Buradan yazılıyor. Dışarıdaki görüntü o. Bu sağlıklı, bunu yemeyin dedi doktor.
Bana diyor ki arkadaşım, ay akşam kahve mi içilir Serpil, uykun kaçar. Ya ben kendimi bildim böyle gece 12'de bile içerim. Ama kalp çarpıntısı yapar. Bana bir şey yapmıyor. Sen neye inanırsan o diyorum. Bakın bu kadar iddialıyım. Sizin hayatınızı inançlarınız, düşünceleriniz, tanımlarınız yaratıyor.